Lazım. Arkadaşlar tarikat derslerimize dikkat edelim. Çok dikkat edelim. Şeytan kandırır bizi. Bugün de kalsın. O hep tamam olmasa ne olur? Hep iyi yaptım falan. Böyle dedirttirir insana cemaat müslümin. El ihsanı bit tamam. Yemek yediyse bize de doyurmasa bizi ne yaparız? Ağlanırız değil mi? Kıvranırız cemaat müslümin. Bu işte bu tarikat de öyledir. Siz de bana verdiğiniz sözü tamamlayın Mevla buyuruyor. Bir insan yatsıyı kıldı mı durmamalı, yatmalı. İyilerin adeti değildir. Yatsıdan sonra, yatsı namazı kıldıktan sonra durmak, konuşmak iyilerin adeti değildir. Büyüklerin adeti değildir. Bizim gibi kendini bilmeyenlerin adetidir. E uyku zamanında uyanık duruyorsun. O ne zaman ki efendim ibadet zamanı geliyor,